Arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Damla. Bugün günlerden 30 Ağustos Salı. Bugün tatil. Okul yoktu bugün. Şimdi Sıla'larla bir arkadaşlarına kahve içmeye gidiyoruz. <laughs> Sıla'yı bir önceki vlogta da zaten görmüştünüz. Şimdi bunları giydim. Bir crop altına şort giydim. Bir de şu çantamı aldım. Şimdi geldiler. Çıkıyoruz.
Tekrardan ben.
<laughs> Tekrar Sıla'ylayız. Kahve içiyoruz böyle. Arkadaşlar şimdi hazırlandık. Sıla'yla çıktık. Diğer arkadaşlarımızla buluşmaya gidiyoruz. <laughs> İki kişiyle. Ama önce para yatıracağız. Ha, üç kişiyle pardon. Önce para yatıracağım. Bir de babama uğrayacağız. Arkadaşlar şimdi kahve içmeye geldik. Neyse de burada, Kadir de burada. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Bugün günlerden çarşamba. Bugün okuldan eve geldim. Başım ağrıyor bugün. Şuradan bir ağrı geliyor. Ama nedeni şu, dün akşam hiç uyuyamadım. Çok sıcaktı. Şimdi kamerayı açtım çünkü başımın ağrımasına rağmen ders çalıştım. Ve bugün böyle bir kitap bitirdim. Yani aslında oturup bitirdim, yani bildiğiniz oturdum ve bitirdim. Çünkü özel ders ödeviydi. Şimdi işte duşa gireceğim. Bugün yapmam gerekenleri yaptım gibi. Bir tek tarih defterini geçireceğim. Bugün defterimi evde unutmuşum. Öyle yani. Bugün biraz böyle şey geçiyor. Selam. Bugün okuldan eve geldim. Başım dünden daha iyi. Uyudum, dinlendim falan. Ama dolaptan mont sattım. Göstereceğim size. Şöyle bir haki mont sattım. Şimdi bunu paketleyip kargoya vereceğim. O zaman birlikte gidelim. Arkadaşlar az önce aldığım kazak geldi. Kolları şöyle bitiyor, yani tam değil. Şuradan da göstereyim. Şöyle bitiyor. Ama rengi o kadar güzel <laughs> ki yani size anlatamam. Bayıldım. Yani ben bittim şu anda. Ben eriyorum. Aşırı güzel gerçekten. Adax'tan aldım bunu.
Sattım işte. Onu kargoladım. Onu kargoya verdim. Yağmur ya falan başladı ben kargoya giderken. Öyle hepsi bir araya gelince çekemedim. Şimdi bir kahve yapacağım. Ondan sonra da ders çalışmaya başlayacağım.
Arkadaşlar, herkese tekrardan selam. Biz şu an anneannemlerdeyiz. Anneannemlere geldik dün. Cuma ve cumartesi hiç çekmedim. Çünkü Çok aceleye geldi her şey. Cuma günü hiçbir şey yapmadım. Ama dün sabahtan denemem vardı. Bir tane demiştim dershanenin deneme kulübüne yazıldım diye. Bireyin. Dün oraya gittim. Denemem güzel geçti bu arada. 101 işaretledim. Hani hiç böyle aklımda yapamadığım bir soru falan kalmadı. Hani sürem tam ucu ucuna yetişti falan. Hani süre olsaydı şunu çözseydim diyeceğim bir sorum yoktu. O yüzden güzel geçti. Sonra oradan çıkar çıkmaz köye geldik dün akşam. Çok aceleye geldi. Çantamı hazırlarken falan bir saatim falan vardı. Onu halletmek zorunda kaldım. Şu an çok esiyor, acaba beni duyuyor musunuz? Şuraya geçeyim, burası daha kuytu. İşte ondan sonra köye geldik. Dün akşam da düğün vardı. Düğüne gittik anneannemle birlikte. İşte şimdi sabah oldu. Yani kahvaltı yaptık falan. Anca açtım kamerayı. Şimdi birlikte bugün geçirebiliriz. Ödev yapacağım gerçi eve dönmeden önce. Ama yine de küçük küçük burada çekebileceğimi düşünüyorum. Bu arada hava soğuktu. Dün gece bayağı üşüdüm yani düğünün orada. Havası çok esiyordu. Sabah da üşüdüm. O yüzden uzun giydim altıma. Yani şortla yatma devri benim için kapandı büyük ihtimalle. Bu arada cuma günü tırnaklarımı kısalttım. Ama oje sürmedim. Öyle yani işte size köy manzarası göstereyim bir de. Annem de burada. Öyle yani öyle. Arkadaşlar şimdi bu çantalarımı toparlayacağım. Biraz dağıtmışım. Şimdi burayı size hızlandırılmış video olarak çekeceğim. Şimdi size hızlandırıyorum. Şimdi bu çantamı hazırladım. Giderken de yani dönerken şöyle bir crop giyeceğim. Altına da şortumu giyeceğim ama bilmiyorum şort giyebilir miyim? Çünkü bayağı soğuk. Pijamalarımın saçmalığı çünkü bunlar şort. Ama çok soğuk olduğu için altına uzun giymek zorunda kaldım. Şimdi ben gidip dişlerimi falan fırçalayacağım. Ondan sonra da büyük ihtimalle ders çalışmaya başlarım. Yanımda getirdiğim ödevleri yaparım. O zaman şimdi ben işlerimi halledeyim. Arkadaşlar şimdi dişlerimi falan fırçaladım. Güneş kremi süreceğim. Bunu aslında her gün sürmemiz gerekiyor ama ben şu sıralar bir asit, şöyle durayım. Bir asitli peeling kullandığım için de Purest Solution'un var ya kırmızı bir peelingi. Onu kullandığım için dün kullandım. Şimdi güneş kremi sürmem gerekiyor. Aslında her gün sürmemiz gerek ama asit kullandıktan sonra daha bir cildi korumak gerekiyor. Yoksa leke yapıyor onun üzerine. Hani lekeleri geçirmeye çalışırken daha fazla da lekeye sahip olabilirsiniz. Bu arada bu da benim hayatımda galiba ilk kez <laughs> bitirdiğim bir güneş kremi. Arkadaşlar şimdi kahve yapıyoruz anneme. Bu sandalye burada çünkü robot süpürge temizliyor şu an evi. Kahve makinemizi alıyoruz.
Size şimdi burayı hızlandıracağım. Bugün böyle bir çekesim olduğu için böyle her şeyi çekiyorum şu anda. Öyle yani hızlandırıyorum. Şimdi ders çalışmaya başladım. Önce İngilizce ödevlerimi yapacağım. Sonra paragraf kitabımda son bir paragrafım kaldı. Onu bitireceğim. Bir de matematik ödevlerimi yapacağım. Şimdi başlıyorum. Sizi de biraz hızlandırmaya alabilirim. Şimdi kelime bitti. Reading'e başladım. Burayı hızlandırmayacağım. Zaten iki bölüm yapacağım ödevi. Öyle yani. Arkadaşlar şimdi bu kitabı bitirdim. Paragraf kitabıydı. Yeni bir paragraf kitabı alacağım. Sanırım Paraf'ın IQ'sunu alacağım. Onu önerdiler ama yayınından emin değilim. Biraz zormuş. Onu almayı düşünüyorum. Şimdi yapacaklarımın hepsini yaptım. Anneannemin camlarını sileceğim <laughs> şimdi. Ona sözüm vardı geçen haftalardan. Şimdi camlarını temizleyeceğim. Büyük ihtimalle sonra yemek yeriz. Gitmeden önce vaktim kalırsa işte yine biraz İngilizce yaparım. Belki matematik çözerim, emin değilim.
Arkadaşlar şimdi çıktık. <laughs> Dönüyoruz. Tekirdağ'a gideceğiz. Tekir'e gideceğiz değil mi? Annemin orada işi varmış. Önce oraya gideceğiz. Camları sildim orada. Çok güzel sildim. Öyle yani şimdi gidiyoruz.
Arkadaşlar şimdi Tekirdağ'a geldik. Şimdi park ettik arabayı. Tekirdağ'ın içine doğru gidiyoruz. Annemin Tekirdağ'da minik bir işi varmış. 10 dakika falan sürecek dedi. Ondan sonra eve gideceğiz. Ben de o sırada videoyu kapatayım. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Ben çok beğendim. Benim için aslında boş bir haftaydı ama bugün böyle dolu dolu geçti. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.